Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. Bu eğitim videomuzda sizlere arkadaşlar Selenium'un genel yapısıyla alakalı, daha doğrusu Selenium 4 demeyelim buna da, Selenium'da rahatlıkla XPath almasıyla alakalı, XPath almamızla alakalı nasıl bir eklenti kullanabiliriz, bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Selector Hubs, Sanjay Kumar'ın yanlış hatırlamıyorsam Sanjay Kumar Creator ödül almış bir şey, göreceğiniz üzere güzel bir yer. Selector Hub India. Şimdi bu ne gibi işimize yarar? Satan Company Products, Microsoft, Google, Amazon vesaire vesaire. Buradaki olay nedir arkadaşlar? Ne gibi işimize yarıyor bu eklenti? Hızlı XPath oluşturmada ne kadar ele alsak da belli başlı aşamalarda artık bir yerde duruyor artık kafa arkadaşlar. Onun için bu gibi stabil çalışan eklentiler iş görüyor açıkçası. Haberiniz olsun. Şimdi burada birçok free recorder vesaire vesaire var. Free XPath installer'ı tıkladınız arkadaşlar. Adres şu: selectorhub.com/selectorhub. Burada birden fazla eklenti arkadaşlar desteği var göreceğiniz üzere arkadaşın. Chrome, Mozilla, Firefox, Edge, Opera, Brave, Safari, Chromium ve Tor. Tor browser'da da var arkadaşlar. Göreceğiniz üzere. Şimdi Chrome'a install dediğimiz arkadaşlar ilgili Chrome adresine sizi yönlendiriyor. Burada ilgili olayları vesaire de söylüyor. Siz de aynı zamanda arkadaşın Selector Hubs onaylanmış göreceğiniz üzere.
Listelenen web sitesinin sahibi tarafından oluşturulmuştur. Yayıncı bir şey olmadığında iyi bir sicile sahiptir vesaire vesaire. 1201 tane yıldız almış. Halihazırda takip ettiğim bir yayıncı arkadaşlar. Stabil. Bundan önce ChroPath'tı arkadaşlar. Onu geliştirmeyi bıraktı. Buna geçti. Bundan önce de zaten önerdiğim bir tarayıcıydı. Şeydi. Tarayıcıdan çıktı. Eklentiydi. Bunu da öneriyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim bunun kullanılmasına. Yükledikten sonra arkadaşlar tarayıcı açıp kapatacaksınız. Gördüğünüz gibi şuradan da context menüyü kapatabiliyormuşuz mu? Disabled. Da aktif değil herhalde. Her neyse. By Creator vesaire vesaire. Geç olayı. Şimdi burada bunu nasıl kullanabiliyoruz? Bundan bahsedelim arkadaşlar. Misal Ebubekir Bastama'ya gelelim. Ben de kurulu bu sırada. Ben şunun veya da şuradaki linklerini almak istiyorum. Hızlı bir şekilde nasıl işlevi yapabilirim? Bundan bahsedelim. İsterseniz sağ klik buradan da olayları direkt alabilirsiniz. Veyahut arkadaşlar şuradan tıkladığınızda Selector Up'a sağ tarafta görebilirsiniz. Buradan mesela ben diyorum ki text'i alma bana dersem bu şekil verebiliyor. H2'nin içerisindeki biraz buranın yapısı biraz değişik açıkçası. Span 105. Spanmış. O da güzel. Yazılar alalım. Şöyle. Geç onu. Okey. Divin altında vesaire vesaire. Gördüğümüz gibi bize rel CSS selektör veriyor. Sonra XPath veriyor. Index XPath veriyor. Burada da zaten uyarı vermiş mesela bakın. ID logo dinamikmiş. Mesela ID dinamik olduğunu söylüyor ID'lerin. O da güzel. Unchecked ID checkbox or delete attribute box Uyarılar da veriyor arkadaşlar. Belli başlı şeylerin dinamik olduğunu vesaire vesaire gibi gibi. Burada index XPath vermiş. Test rigor page'i vermiş. jQuery ile alakalı da vermiş gördüğünüz üzere bize XPath. Read more gibi gibi gibi. Böyle XPath'lar ama burada vermiyorum. Biz Google'da yapalım ya. Benim site biraz cinstir arkadaşlar. <laughs> Site 2 nokta üst üste misal. Google amcada bakalım. Daha stabil verir gibime geliyor. Şimdi buranın içerisinde göreceğimiz üzere bir yukarıdakinin bir aşağıdakini vesaire vesaire rahatlıkla verebiliyor. A verdiğimde href veriyor tabii ki. Bunları kapatabilirsiniz. Yani ID istemiyorsunuz, class istemiyorsunuz vesaire. Mesela ben burada şunu yaptım ya. Bana class verdi. Ben dedim ki class'ı kaldır. O zaman diyor sana şöyle verebilirim. Tamam, class'ı ver. Data text'i kaldır. ID'yi kaldır. Zaten bunları kullanmıyor. Name ile alakalı kullanmıyorsun. Kullanmıyorsun. Okey. Olay bu arkadaşlar. CSS selektör vesaire vesaire. Bunları bu şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bayağı bir özelliği vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şu an ben hepsini kullanmıyorum gerçi de. Bu neydi? Geç. Şuradan şeyleri kullanıyoruz. XPath attribute name'ini yazabiliyorsunuz. Ne yazalım? Attribute şuradan şeyler var. Mesela şunun kaç tane olduğu. Href gibi gibi. Burada da set drive command. Buradan size XPath'ı otomatik mesela şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi Drive of Element direkt sana XPath'ın yerleştirilmiş bir şekilde veriyor arkadaşlar. Bu birinci özellik. Kapat. Click to generate automatic simple selector. Otomatik selektörle alakalı bir olay var. Da nasıl kullanıyor? İncele. Ha, okey. İncele diyoruz arkadaşlar. Şunu Şunu, şunu. Yani hızlı bir şekilde aslında hepsini bu şekilde <laughs> bakabiliyoruz arkadaşlar, gördüğünüz üzere. H3 vesaire vesaire. Bu şekilde hızlı bir aksiyon alabilirsiniz diyor. Olay bu. Kapat. Sonra turn off debugger. Bunu bilmiyorum ne olduğunu. Daha doğrusu debug olayını kapatıyormuş. <laughs> Şimdi öğrendik. Devam. Let's go. Neredesin? Gel buraya. Smart main bu neymiş? Bayağı yeni özellikle eklemiş arkadaşlar. ChroPath'ta bu kadar yoktu. Selector Hub'da bayağı bayağı var. Selector, double. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Full screen var. Customize var. Hepsini reset de var. Yani bayağı bir özellik var arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Burada da şey yapmış. Güzel bir eklenti arkadaşlar, dediğim gibi. Videonun altına eklentinin URL'sini ve benzeri ekleyeceğim arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ettiğim bir eklenti arkadaşlar. Hızlı aksiyon almak için. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.